Lapa lapa kar yağıyor üstüme. Ben üşürüm, gece üşür, ay üşür. Kapkaranlık hüzün dolar testime. Ben taşarım, gece taşar, ay taşar. Yürüyorum Fırat Dağı sırtımda. Tel tel olur bütün yollar ardımda. Bakıyorum kan izi var örtümde. Ben şaşarım, gece şaşar, ay şaşar. Gerçek sarmış hep yanımı yöremi. Düş kurmaya gün beklerim sıramı. Düşünmekten nasır tutmuş yaramı. Ben kaşırım, gece kaşır, ay kaşır. Üzerime abandıkça gel derim. Gam kasavet benim gerçek ederim. Damla damla birikiyor kederim. Ben taşarım, gece taşar, ay taşar. Ben İzzet'im, gül vaktine kuruldum. Önce coştum, sonrasında duruldum. Yavaş yavaş yürümekten yoruldum. Ben koşarım, gece koşar, ay koşar.